Massaka 2015. Pursaklar. Hayatım olmuş usta, koskoca bir yalan. Kimse yok ulan yanımda, ne anam ne babam. Yoktu sağımda solumda bir el uzatan. Düştüm yara aldım evet, var mı hal soran? Acım büyük evet dostum, kanıyor yaram. Tek teselli oldu bana zehir cigaram. Geçmişe bakıyorum ben, bir sürü hatıram. Etrafımda mutlu sanan birçok saf insan. Sokaklarda yaşam zor, aranan patlayan, mutluluğu da tamamen çarşafta saklayan. Birçok insan birçok yara ve acı yalan. Biz de kandık el uzattık, umut etme hayattan. Birçok hayal kurduk biz de evet yarıda kalan. Yara verir hayat sana, yoktur yaranı saran. İyi gününde cebin doluyken yanında olan. Bir bakmışsın yarın yok, odur arkandan vuran. Biraz tatlı biraz sert, ayık ol ulan. Darbe yesen de hayattan ayakta duracaksın. Sen de yalansın lan hayat. Beni ararsan zirvedeyim tek tabanca, yıkılmam hiçbir zaman. Birçok insan tanıyorum kendini kral sanan ve bazısı var işte olsa hayatla da boğuşan. Birkaç yüksek doz maddeyle ayakta kalan. Anlıyorum ki bu hayat koca bir yalan. Birçok dostum var benim de hayatı yazan. Birçok ipne tanıyorum hayatı yalan. Mutluluğu iki kapak dumanda arayan. Biz de aradık evet, teselli etmez duman. Satırlarıma renk verdi kanayan yaran. Yaran diyorum ya hani, harbi o da yalan. İki çarşafla bir fişek senden geriye kalan. Sana yakışacak kızım, yolunu al ulan, yolunu al ulan. Massaka. Burası Pursaklar. Neslihan. 2015. Mustafa Özal kardeşime teşekkürler. Hadi eyvallah.